Evet, Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi'ne geldik arkadaşlar. Burası Bursa Büyükşehir Belediyesi TUBİTAK, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası, Bursa Teknoloji Organize Sanayi Bölgesi destekleriyle yapılmış güzel bir eğitici merkez olmuş arkadaşlar. Özellikle çocuklu aileler için çok güzel bir yer olmuş. Ana kapıdan girdikten sonra arkadaşlar sağ tarafa geldiğiniz zaman bu kısım komple ücretsiz, ağırlıklı fizik kurallarının eğitim gösterildiği, örnekleri anlatıldığı bir yer. Bir de arkadaşlar bu hem adı altında Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi diye güzel bir yer yapmışlar. Burası da kişi başı kırk dokuz T L olarak fiyatı var. Oraya da ayrıca girip bir videomu yapacağım. Bugünkü videomuzda ücretsiz olan kısmı göreceksiniz. Hadi şimdi gelin videomuza bakıp geçelim. Bakalım nasıl eğlenceli, güzel ortam bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, şu an girdiğimiz kısım ücretsiz. Bilim ve Teknoloji Merkezi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla yapılmış bir yer. Bu neymiş? Döndür. Hmm, yani bundaki olay normalde yatay duran çubuklar döndürdüğünüz zaman dikey konuma geliyor. Evet. Bu neymiş? Bunu da döndür diyor. Ha, bunu döndürdüğünüz zaman da boncuklar yuvarlak şeklini alıyor. Durdurduğunuz zaman hepsi düşüyor. Burada fizik kurallarını bayağı bir öğreniyorsunuz. Arkadaşlar bakın bu toplar böyle beraber duruyor. Döndür bakalım şimdi. Ha, evet, yine fizik kuralları gereğince bakın o iki uca, toplar iki uca ulaşıyor. Durduğu zaman yine aynı yere düşüyor. İlginç. Şu an burası fizik kurallarının gösterildiği yer. Evet bakın ilginç bir şey. Morse alfabesi. Tabii bunu çok nasıl çalıştığını detaylı bilmiyorum. Şurada yazı yazmışlar. A nokta çizgi uzun kısa ya da sıfır olarak kodlanır demiş. Burada bakın harflerin yanlarına nasıl basmanız gerektiğini yazmış. Yani bu her baskı bir harf oluşturuyor. Böyle cümleleri kurabiliyorsunuz. Böyle bir ilginç güzel bir şey. Bu neymiş? Bakın elektrik motoru nasıl elektrik ürettiğini gösteriyor bize.
Düğmeye basın ve bobinler elektrik akım geçmesini sağlayın. Bobinler arasında kalan mıknatısı dairenin hareketini gözlemleyin. Düğmelere sırasıyla basarak mıknatısı dairenin sürekli dönmesini sağlayın. bir, iki, üç, bas. bir, iki, üç, bas. bir. Ha, evet bakın oldu. Senkronizasyonu yakaladığınız zaman gerçekten bu mıknatısların, bobinajların gücüyle bunu döndürebiliyorsunuz. İlginç bir şeymiş. Bu neymiş? Manyetik alan gözlemi. Şöyle bir mıknatıs koymuşlar. Mıknatıs dik bir cisimde şekilde camın üstüne yerleştirin. Bakın. Dikey koyduk. Yaklaştığı zaman metal oklarda değişim gö- gözlemleyin. Bakın. Mıknatısın gezdiği yerde oklar gördüğünüz gibi oynuyor. Bu neymiş? Dijital resim teknolojisi. Elinizi düzenekte bulunan sensörlerin üzerine yerleştirin. Yerleştirelim. Düzenek de burada. Sensörler bunlar mı oluyor? Ha bakın elimi koyduğum zaman elimin şekli çıkıyor. Bu neymiş böyle ya? Bir cihaz. Dokunmatik ekran karşıya yansıtıyor. Ha, T V stüdyo örneği vermişler. Adınızı ve e-posta hesabınızı girin. Kayıt yapmak istediğiniz planı seçin ve kayıtta başlayın. Böyle bir tane bilgisayar koymuşlar. Şimdi hava durumu mesela. Kayıda başla. Sayıyor. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan son değerlendirmeye göre Marmara, İç E, Ege, Göller Yöresi, İç Anadolu'nun batısı, Batı Karadeniz. <laughs> İlginç.
Artvin, Elazığ.
Ha, projektör karşıda da varmış bakın şurada. Yani bildiğiniz te- televizyon stüdyo ortamı yaratmışlar. İlginç olmuş.
Bu kamera.
Evet, o da kamera.
Eskidenki büyük kameralar.
<laughs> Bunlar neymiş? Sesin farklı dünyasını keşfedin. Y- yankı tüpünün açık kısmına gelin. Tüpün içine doğru elinize alkış yapın veya merhaba deyin. Yankı olayını keşfedin. Merhaba.
Merhaba. Evet, yankı yapıyor. Bakın bu nereye gidiyor yankı yapması için? Hop. Karşıya kadar gidebiliyor. <laughs> Tamam, onu geçtik. <laughs> Evet, demiş ki rüzgar enerjisi, bakın rüzgar nasıl çalışıyor? Çevirin demiş. Çarkı döndürün. Direkteki rüzgar türbünü kanatlarında oluşan hareketi gözlemleyin. Aa, bakın yukarıda. Bakın ben çevirdikçe yukarıda elektrikle o da dönmeye başlıyor. Şu an durdum. Bakın o da durdu. Şimdi çevirmeye başlıyorum.
Ben şöyle.
Evet. Evet, bakın şimdi rüzgar enerjisi de böyle oluşuyor. Onu da gördük. Bu neymiş? Küreyi düğmeye basın. Küreyi elinizle hareket ettirin. Panel üzerine ışığın düğmesini, ışı, ışığın düşmesini sağlayın. Ha şöyle mi? Ha. Ha bakın şu an güneş, şu an dokunduğum şey karşıya solar enerji olarak bakın panellere veriyor. Panelde de aldığı enerjiye göre bakın artıyor ve azalıyor bakın. Tam güneş vurduğunda on ampere kadar çıkıyor. İşte solar enerji böyle bir şey. Bu neymiş? Numaralandırılmış katmanların her biri dünyanın derinlikleri temsil etmektedir demiş. Bir dokunuyoruz. Aa, sıcak. Sıcaklığını, oo, nasıl sıcak? Şimdi diyor ki bak bu diğer yüzü gittikçe bu düşüyor derinlik ve bak en diğer çekirdeğe yakın ya bu dünya ortası. Bak nasıl sıcak. Taşın sıcaklığı öyle sıcak oluyormuş. Jeotermal enerji diyorlarmış buna. Şurada ne var? Düğmeye basın demiş. Basalım. Bakın güneş paneli. Ha, yukarıdan gelen güneş bakın helikopterin üzerindeki solar panele düşüyor. Ve bunlar sayesinde bakın vantilatör güneş enerjisiyle şu an çalışıyor. Helikopter öyle ve bu panel de aynı şekilde. Yani bu artık yakın gelecekteki kullanacağımız fosil yakıtlar olmadan doğal yenilenebilir, yenilenebilir enerjileri temsil ediyor arkadaşlar. Böyle gerçekçi bir olay. Aynı şekilde bakın güneş enerjisini ışıkla yapmışlar ve paneli yansıttığınız an arkadaki platform dönmeye başlıyor. Neymiş? Bu tanecikler canlı olmasalar bile neden hareket etmeye devam ediyor? Kırmızı butona basalım. Ha bunlar.
Bunun ismi Brownian hareketiymiş. Brownian hareketi bin sekiz yüz yirmi yedi İngiliz botanikçi Robert Brown mikroskopta gözlem yaparken polenden çıkan taneciklerin sürekli hareket ettiğini fark etti. Brown taneciklerin kendi başlarına hareket eden canlı olduklarını düşündü. Fakat taş tozu gibi görünen cansız nesneler bile aynı şekilde hareket ediyordu. Brown hareketinin nedenini açıklayamadı ancak keşfin adı Brown hareketi olarak biliniyor.
Ne yapıyormuş bunlar? Bu ne oluyor, bu ne oluyor?
İşte bu polen örneğinden bin sekiz yüz yirmi yedi yılında bir İngiliz botanikçi keşfetmiş. Demiş ki bu, bu, bu polenler havada hala uçuşuyor. Bu nasıl bir enerjisi var? Nasıl uçabiliyor diye. Onu düşünmüş, nasıl yapar, nasıl uçtuğunu düşünmüş. Bu örneği de öyle yapmışlar. Bu tanecikler canlı olmasa bile diyor bir enerji sayesinde hareket edebiliyor demiş yani. İlginç. Buzdolabı çalışma prensibi. Bakın bu ilginç bir konu. Kolu sağa doğru çevirerek vanayı kapatın demiş. Bir dakika. Vanayı kapattık. Sa- sağa çevirdik. Vanayı kapattık. Tekerleği döndürerek motoru çalıştırın ve ibrelerdeki değişimi gözlemleyin. Evet, ibrelerde şu an çeviriyor annem. İbrelerdeki hareketliliği gördük. Bakır sarmalların üzerine elinizi koyarak değişim gözlemleyin. Bakır sarmallarını elinize koyduk. Bakın şimdi burada sıcak olmasını bekleyeceğiz. Radyometre. Düğme basarak lambayı açın. Cam ampullerin içinde bulunan yaprakların hareketini gözlemleyin.
Dönüyor bak.
Evet, gördüğünüz gibi yakından, bakın şuradaki yakından enerji verdiği çok hızlı dönüyor. Diğerleri de ışıkla beraber biraz daha farklı. Seri bağlantı. Evet, seri bağlantı örnekleri vermişler. Elektrikteki anakart üzerinde ya da bağlantı şekillerinden paralel bağlantı. Ohm kanunu, yani O H M Ohm kanunu. Bakın güç veriliyor. Şu an şurada bakın. Ben gücü düşürüyorum. Buna göre arttıkça da gücü artıyor. Bu da kaç ohm değeriyle alakalı bir. Evet arkadaşlar, burası özetle çocuklarımızın gelişimine katkıda bulunmak için devletimizin ve belediyemizin yaptığı, katkıda bulunduğu güzel bir ortam, zeka geliştirici oyunlar, düşündürücü ortamlar mevcut. Yani derslerde çoğumuzun biliyorsunuz fizik, kimya gibi derslerimizi çoğumuz sevmeyebiliriz. Sevmeyen çocuklar için sevilebilir hale getirebilecek bir ortam yapmışlar. Evet, şimdi üst kata geçiyoruz.
İlk telefon ve mikrofon çalışma mantığı. İyice. Bakın bu optik kablo mantığını gösteriyor. Yanık pencere. Düğmeye basın. Yerdeki işareti takip ederek şeklin içine girin. Hani bir dakika boyunca bunun merkezine bakacaksın.
Hı.
Herhangi bir yere baktığınızda bir yansıma görünür. Görünen disk görüntüyü olduğundan farklı algılamamıza neden olur. Şimdi bir dakika boyunca buna iyi bak, tamam mı? Anlaştık mı? Döner illüzyon. Bekle, ben de geliyorum.
Evet. Hadi gel otur. Bir yan gel.
Ay.
Siz de oturun.
Timur sen bizi döndüreceksin şimdi.
Hayır.
Oo yavaş, tamam, çok döndü. Timur. Oğlum çok döndü.
Ben şu yapabilirim. Dur dur.
Hayır hayır, başım döndü. Dur, kameraya bakıyorum ben.
Aa.
Dur ineyim ineyim ben.
<laughs> Kafam yeter yeter, kafam döndü.
Давай еще раз.
Kusacağım şimdi.
<laughs> Kafam kötü oldu.
Hadi çek çek. Oy.
Şu an bu çevirdiğimizde güneş enerjisi. Aa, bu ayrı. Bu da mı beraber? Gel gel. Давай, Любочка. Вдвоем сделаем. Gel gel. Любочка. Садись, крути. Şimdi bu enerji yükselerek yukarı gitmesi lazım. Bak daha biz kırmızıdayız. Bunu sen de yapabilir misin? Şimdi bak hemen gel takip edelim onu, bak gel. Oraya düşüyor. Evet, buradan böyle. Evet. Evet. Tuhaf bir gücü uyguluyor, evet.
Hadi gel gel. Bak şimdi dur. Buradan başlıyoruz. Getir buraya. Şimdi bak burada şunu öğretiyor bize. Bak aynı şey.
Oraya bırakacağım.
Bak aynı şey. Bak bunun somunlu bak bak bunun parçaları burada. Gördün mü? Yuvarlağın dış tarafında. Bak bunu içine koymuşlar bak içinde. Şimdi diyor ki aynı olmasına rağmen bu ağırlıkları bu noktalara koyarsak bakalım hangisi daha e, son noktaya ulaşabilecek. Şimdi sadece bırakacağız. Sadece bırakacağız. Böyle hadi az bırak. Bırak. Tamam. Evet gördüğünüz gibi e, bu somunları iç kısımdan merkezine yakın olan şey, ürün daha hızlı gidiyor.
Ne güzel.
Evet arkadaşlar bakın burada şöyle bir sarkaçlar var. Bunu bırakıyorsunuz ve size hani Luna Park'ta olan Ranger mantığını atmaya çalışmışlar arkadaşlar. Mantığımız bu. Bir diğer tarafta enerji biriktirme bu. Aslında eskiden olan kurmalı biliyorsunuz böyle sallanan e, saatler vardı. Bu onun mantığı. Bakın bunu çevirdiğimiz zaman
Al çantayı. Aa.
bakın bunu kuruyorsunuz. Şu an bunu kuruyorum ben. Kurduktan sonra bakın bırakıyorum. Gördüğünüz gibi eski duvardaki sallanan saatlerimiz, bakın çalışma mantığı buymuş arkadaşlar. Yani mekanik gücü kinetik gücü çeviriyor arkadaşlar.
Давай, давай.
Şimdi arkadaşlar bakın buradaki fizik eğitim dersi de buradaki siz çektiğinizde makarayı görüyorsunuz değil mi? Bakın fark ettiyseniz her bir üründe makara sayısı birer tane azalıyor. Bu şu demek. Makarası çok olan yerde kendinizi yukarı çekmek kolaylaşıyor. Mantık bu. Yani en sağdaki en tek olan makarada en zor olarak kendinizi çekiyorsunuz. Evet bakın. Üçlü makara.
Bakın buradaki mantık da şu. Merkezini değiştirdiğiniz bir kaldıraçta yükü aynı yere koyarsanız hangi yükü daha kolay kaldırırsınız? Mantık bu. Bakın ortaya olan ürünü kaldırmak X değerindeyse merkezden daha ağırlığa yakın noktaya bir merkez yaparsanız, ortasından daha ağırlığa yakın bir merkez yaparsanız bunu kaldırmak çok daha kolay. Çünkü kaldırmak için gücü uyguladığınız nokta merkeze ne kadar uzaklaşırsa o kadar ağırlığı iyi kolay kaldırırsınız arkadaşlar. Mantığı da bu. Bunun da ismi kaldıraç sistemi. Şimdi bakın arkadaşlar, bir tane örnek yapmışlar. Başka bir üründeyiz. Makara ve palanga sistemi. Bunun aynı ağırlığı yanında da yapmışlar. Bunu tek bir iple, tek bir makaraya çevirmişler. Bunu çiftli makara yaparak çift iple döndürmüşler. Şimdi şunu yapacağım. Şu an çekiyorum ve bırakıyorum. Bunu çekiyorum. Oo, arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, çift makaralı olduğu zaman tekrar kaldırmak çok aşırı kolaylaşıyor. Yani makara sayısı arttıkça kolay. Tek makaraya düştüğünüz zaman ağırlığı daha fazla hissettiriyor. Şimdi bunlar bizim hayatımızı kolaylaştıran teknolojilerin başı arkadaşlar. Yani bin yıl önce yaşayan insanla bizim şu anki farkımız bu teknolojiyi, bu fizik kurallarını ve birçok ekstra bu bildiğimiz her türlü bilgiyi, okulda aldığımız bilgileri gerçek hayatta da kullanabiliyor olmamız birçoğunu. Bu da denizaltı teknolojisi. Yani denizaltı aslında nasıl çalışıyor? Bunu size göstermişler. Siz burada pompa ile içindeki havayı attıkça mantıken denizaltı suyun içine giriyor olması lazım. Ama içerisine hava verirseniz yukarı çıkıyor. Siz havayı dışarı attıkça da suyun dibine batıyor mantığında arkadaşlar. Su parabolü diye bir şey arkadaşlar. Silindiri hızlıca döndürün. Dönmekte olan sıvıyı gözlemleyin. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu duruyor. Şimdi bu hızlı döndüreceğim. Bakın su girdap görünümü alıyor arkadaşlar. Hızlandıkça. Dalgalı suda su moleküllerinin hareketi. Evet, şuradan ileri geri yaparak dalga yapmamızı istiyor.
Şöyle bakın. Arkadaşlar bakın, kendi doğal debisiyle akan bir suyu, ismi akarsu oradan geliyor. Bırakıyorsunuz ve kendisi doğal bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Engeller onu şeklini belirliyor. Tekneyi alın ve suyun üzerindeki ilerlemesi için bırakın demiş arkadaşlar. Evet, şu an bakın. Suyun kendi gücüyle gidiyor. Yağmurun nasıl yağdığını anlatıyor bize herhalde. Zinciri çekerek yağmur oluşumu sağlayın. Zinciri çektim. Bulutlar çalışmaya başladı. Bu gördüğünüz gibi bulutlardaki yıldırım ve şimşeklerin bulutların birbirine çarptığı sürtünmesiyle oluşan bu elektrik ve şimşeklerin sonucunda yağmurlar oluşuyor ve dünyamıza iniyor arkadaşlar. Bu bahsi geçen, biriken yağmur, gökyüzünden gelen suyun taşınması için de arkadaşlar şöyle bir yöntem düşünmüşler. Bunu döndürüyorsunuz. Bakın şöyle. Bunu döndürdüğünüz zaman ters yöne. Bakın. Alttan aldığı alttan aldığı suyu arkadaşlar bakın burada size taşımış oluyor. Yani siz bu yöntem ile hiç motor kullanmadan suyu yukarı taşıyabilirsiniz, daha bir şekilde taşıyabilirsiniz. Kovayı doldurmak için kolu çevirin. Bu eski tulumba mantığa benziyor arkadaşlar. Yani basınç yaparak yer altındaki bulunan suların yeryüzüne çıkmasını sağlıyorsunuz. Evet, suyun kuvvetiyle böyle bir oyuna düşmüşler. Langırt oyunu gibi düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Bilim ve Teknoloji Müzesi'ne geldik Bursa'da. Bu girdiğimiz kısım ücretsiz kısımdı arkadaşlar. Bir de ayrıca ücretli kısmı ve havacılığın ve Türk Devleti'nin yapmış olduğu tek-, son teknolojilerin tanıtıldığı bir kısım daha var. Ee, daha sonraki videolarımda orayı da tanıtımını yapacağım. Ee, Bursa'ya geldiğinizde işte İskender'den, Ulu Cami'den, e, Hayvanat Bahçesi'nden sonra gelebileceğiniz, ailece gelebileceğiniz güzel bir yer. Kesinlikle tavsiye ederim. Ee, çok zeka çalıştırıcı, geliştirici, çocuklara faydalı olabilecek bir yer. Ee, bunun yapımında emeği geçen Büyükşehir Belediyesi, ilgili bakanlıklara da teşekkür ederiz. Böyle bir yeri bize kazandırmış oldular. Çünkü artık günümüzde artık bu tarz yerleri e, görmek mümkün oluyor ama e, özel yerler çok pahalı oluyor. Burayı güzel, halka açık, ücretsiz hale getirip güzel bir, çok güzel bir mekan yapmışlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Diğer videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.